Kapanma sonrası turizm kenti Antalya'da boş kalan sahiller yeniden hareketlendi. Sıcaklıkla birlikte Konyaaltı sahili de eski günlerine dönmeye başladı. Demirören Haber Ajansı'ndan Alparslan Çınar son durumu aktardı.
17 günlük tam kapanma süresince Ramazan bayramı da dahil olmak üzere Antalya'nın dünyaca ünlü Konyaaltı sahili yalnızca kısıtlamadan muaf turistlere kalmıştı. Hemen her gün güneşli güzel havanın tadını yalnızca turistler çıkarabiliyordu ve bugün itibariyle artık kademeli normalleşme sürecine geçildi. Sabah erken saatlerden itibaren sahile gelen vatandaşlar hem denizin hem de plajın, sahilin keyfini sürdü. Ekrana da kameraman arkadaşım Burak Yalman getiriyor. Görüyorsunuz aslında bugün Antalya'da sıcak da bir hava var. Hava ve deniz suyu sıcaklıkları 23 derece olarak ölçüldü. %70'leri gören de bir nem oranı var. Hal böyle olunca sahilde çocuklu ailelerle birlikte denizin keyfini çıkaranlarla doldu. Tabii Konyaaltı sahilinde yalnızca vatandaşlar değil, işletmeler de bir hazırlık içerisinde. Onlar da kendilerine ayrılan bölümlerde şezlonglarını ve şemsiyelerini sıraladı. Yeni başlayacak olan sezonda yeni sezona hazırlık yapıyor diyebiliriz. Toparlayacak olursak Antalya'da hava sıcaklığı 23 derece olarak ölçüldü ve Konyaaltı sahili yine o eski kalabalık görüntüsüne kavuştu. Kademeli normalleşme ile birlikte Antalyalılar Konyaaltı sahiline koştu diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.